Buz yap.
Buz yapması iyi.
Tabii canım.
En azından damlamaz.
Ne oldu, olmadı mı?
14 Mart Cumartesi.
Hmm.
Gazoz olmayan, efsane olan grup Burdak hayatı idame tatbikatı yapmak için Uludağ'a geldi. Wolfram bölgesini kendine mesken seçti ve burada aha bu gördüğün kar mağarasını, Hakan'ı değil, <laughs> kar mağarasını yaptı.
Hakan.
Yorucu oldu. 5 saat sürdü. Ama gördüğün gibi. Ha bu arada dışarıda kar yağıyor. Dışarı çıktım. Demin şey yapayım diye. <laughs> Dondum. İçeri geldim, ısınamadım.
Şeyim havada dondu.
Ha içerisi 6 dereceymiş kar mağarasının. Biz burada uyuyacağız. Kardeş kardeşe. 4 kişiyiz ama 2 kişi daha yan gelse 2 kişiyi de alırız. Mağaramız büyük. Bir kamyon dışarı kar kürüdük. Sonracıma şimdi saat 7 falan. Akşam yaptık. Uyuyalım edelim falan. Yarın Çanakkale şehitlerimiz 100. yılı anısına küçük zirveyi bir zorlayacağız bakalım. Teknik kulvarlardan eklemek çıkarmak isteyen.
Bizim Özgür güzel konuşur. Özgür konuş.
Özgür bugün yeşil köşeydi. Yüksel Hoca kırmızı köşe.
Kırmızı köşe. Mavi köşe.
Mavi köşe.
Mavi köşe.
Aynı zamanda dört köşe. <laughs>
Ben siyah köşeydim bugün. Hadi bakalım biz bir çay içelim. Bir makarna yiyelim.
Evet.
Sonra tatlı rüyalar.